Restorasyon çalışmalarımıza eserdeki muhtes eklerin kaldırılmasıyla başlanmıştır. Daha sonra gerekli güçlendirme işlemleri yapılmış ve işlevini yitiren yapı elemanları yenilenerek sürece devam edilmektedir. Eserdeki bölümler restorasyon projesine uygun olarak Kuvayi Milliye Müzesi, İdari Ofisler, Gastronomi Müzesi, Mutfak Çalışma Atölyeleri ve restoran olarak işlevlendirilecektir. Restorasyon süreci tamamlandıktan sonra Mersin kültürünü yaşatacak ve işlevlendirilen bölümleriyle halkın kullanımına açılacak eser şehrimiz için büyük bir öneme sahip olacağını düşünüyoruz.